Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. İki tane karakter çıkardım. Biri Leon, bir de Edgar. Edgar işte. Leon'la oynayacağım. Knockout mı oynasam, boşver knockout. Leon'u son anda 4 elmas vererek çıkardım. Edgar'ı 7 elmas vererek. Krediyi biraz düşürdüm de. Vallahi öyle. Müthiş oynuyorum ya ben. Arkadaşlar, beğenirseniz bir videonun devamı da gelir. Başka oyunlar da çekebilirim. İstediğiniz oyunları çekebilirim. Sıkıntı yok. 10 beğeni gelirse yeni bir dahaki gelecek. Bu sefer Edgar'la oynayacağım. Çok beğeni gelirse bunun devamı gelir. 20 like gelirse PES oynayacağım. 10 like gelirse Brawl Stars. 5 like gelirse de size dünyayı gösteririm. Oyunu var 465 TL'lik, gösteririm. Bu da fena dalıyor be. İsterseniz benim kulübüme de katılabilirsiniz. Şu anlık bir kişi var. O da en yakın arkadaşım. Çok değil, gösteririm kulübümü. Edgar'la da yakından yakın olmadığı sürece oynayamıyorum. Öldüm. Kesin öldüm. İnşallah bunlar da yenebilir. Kaybettik. Çıkalım. Bu da benim kulübüm. Çok kişi yok. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.